Selamlar, gönülden kelamlar, pampilerim, kankilerim ve de çok tehlikeli yankilerim. Bugün sizlerle birlikte sevgili dostlarım hem yeni hesabımı tanıtacağım hem de dünya kolektif güç rekorunu bakalım kırabilecek miyiz sevgili dostlarım. Öncelikle ne yapalım? Şuradan takımım diyelim dostlarım. Ee, sizlere formalarımızı göstererek başlayalım. Değiştir diyelim. Tam on altı adet formamız var. Gördüğünüz gibi formalarımız bunlardan, bunlardan ibaret dostlarım. Bitti diyelim. Şimdi buradan on altı adet forma. Geriye çıkalım. Bir de menajerlerimize bakalım sevgili dostlar. Menajerlere tıklayalım. yirmi adet menajerimiz var sevgili dostlarım. Johan Cruyff'ünden Xabi Alonso'suna, Hansi Flick, yeni gelen Hansi Flick değil. Evet sevgili dostum, Frank Rijkaard'ımız var. Steven Gerrard var. Ruben Amorim, hızlı kontra atak Amorim'imiz var. Mikel Arteta'mız var. seksen sekizle uzun topla kontra oynatıyor. Ronald Koeman'ımız var. seksen sekizle uzun topla kontra oynatıyor. Jose Mourinho'muz hızlı kontra atak menajeri. seksen dokuz. Filippo Inzaghi uzun topla kontra seksen sekiz. Beckenbauer'imiz var. Uzun topta seksen dokuz oynatıyor sevgili dostlarım. Paulo Fon-, Fonseca'mız var. Hızlı kontra atakta seksen sekiz. Patrick Vieira'mız var. Açık daylı uzun topu seksen sekiz oynatıyor. Ve de K G rekoru denemek için hızlı kontra atak Rudi Garcia'mız var. Frank Lampard'ı da es geçmiyorum güzel dostlarım. Şimdi önce oyuncularımıza da bir teker teker bakalım. Bir bakalım kaç bombacımız var, nelerimiz var, nelerimiz yok. Oyuncular şöyle diyeyim sevgili dostlar. Hızlı bir şekilde aşağıya kaydırdım. Bunlar tabii ki de çöp oyuncularımız. Ama şuradan başlayalım dostlar. Silvestre paralı alınmış yirmi beş T L'ye. Eden Hazard ücretsiz oyun veriyor. Ruud van Nistelrooy da alınmış. Yanında Barış Alper Yılmaz'ımız var sevgili dostlar. Massimo Ambrosini, Isco ilk bir milyona girenler alabiliyordu. Park Ji-sung'umuz var. Pikeci, sağ bek Cafu'muz var sevgili dostlar. Hücumcu bek. Şöyle geriye doğru çıkayım. Ee, Van Buyten'imiz var. Sneijder'imiz var sevgili dostlar. Boşluk kollayan Sneijder. Yuto Nagatomo'muz. Giovanni Van Bronckhorst'umuz. Beşiktaş'ın eski menajeri. Beşiktaşlar pek sevmez. Hücumcu beklerimiz var. Üste çıktığımızda Barcola'yla Rafinha'yı görüyoruz. Bir üste çıktığımızda orkestra şefi Vitinha. Hücumcu bek Nuno Mendes'imiz var sevgili dostlar. Bombacı Bergkamp, geriye gelen forvet. Şöyle bombacıları sizlere göstereyim sevgili dostlar. Bomba şut görüyorsunuz. Geriye çıkıyoruz. Baggio'muz var sevgili dostlar.
Geriye gelen forvet. Bir üst sıraya çıkıyoruz. Neymar'la tam orta saha Clarence Seedorf'ümüz. Neymar'ımızın yüz yedilik kartı değil, yüz beşlik. Bir üst sıraya çıkıyoruz. Dametio Albertini, Edgar Davids. Bir üst sırada çift Jordi Alba'mız, hücumcu bekimiz. İsteyen istediğini oynasın. Bir üst sıraya çıktığımızda Carles Puyol, Carles Puyol'la Mateus'umuz var sevgili dostlar. Tam orta saha. Mateus e, yok edici Puyol'umuz var. Bir üst sıraya çıkıyoruz. Klaus'umuz var sevgili dostlar. Oyun kurucu, yüksek H G'li bir stoper. Diego Forlan fırsatçı golcü. Bir üst sıraya daha çıkıyoruz. Herkesin çok kullandığı David Beckham'ımız var. Orkestra şefi. Ama siz genelde sağ açıkta kullanıyorsunuz. Brezilya kartlı kafamız da var. O da tam orta saha, yani bekte oynamaz. Evet, Xabi Alonso orkestra şefi, yanında fırsatçı golcü Bebeto. Orta kafa golü için Jan Koller. Yanında yine her zamanki gibi Edgar Davids'imiz var. Bir üst sıraya çıkıyoruz. Hücumcu kaleci Dida'mız. Defansif savunmacı bek Costacurta bizi karşılıyor. Bir tane daha çekelim. İki tane oyun kurucu stoperimiz var. yüz beş Van Dijk ve de yanında Gerard Pique. Gerard Pique biraz ağır. Bir üst sıraya çıkıyor dostlar. Yine Van Dijk'ımız var. Onun yanında da Erling Haaland, bu Showtime kartı ama tek farkı fırsatçı golcü Haaland dostlarım. Evet, bir üst sırayı da görmüş olduk. Jonathan Tah'la Ruben Dias çift stoperimiz var. Onların üstünde Marquinhos'la Ronaldo'muzun eski kartı var. Bir üst sırada bombacı Lautaro Martinez. Onu da göstereyim. Yeni kart. Fırsatçı golcü. Şöyle bombacı Lautaro Martinez. Onun yanında Kurnaz Lukaku. Bir üst sıraya çıkıyoruz. Fırsatçı golcü Eto'o. Yanında Mitoma. Bir üst sırada orkestra şefi Xavi ve Eric Cantona. Kart da yüz altı oluyor sevgili dostlar. Evet, geriye gelen forvet. Bu kartı yanlış hatırlamıyorsam. Bir üst sırada Kaka'mız var. Onun yanında Andres Iniesta. Bir üstte orta uzmanı Figo. Şöyle göstereyim orta uzmanı. Onun yanında savunmacı kalecimiz Petr Cech. yüz beşlik kalecilerimiz de var takımımızda. Onun yanında iyi bir savunmacı bek Paolo Maldini ve Sergio Busquets tam orta saha kartı var. Bir üst sırada boşluk kollayan Nedved. Onun yanında savunmacı kaleci Oliver Kahn, yani hücumcu değil. Onun üstünde orkestra şefi Pirlo ve boşluk kollayan Ronaldinho. Bir üst sırada Beckenbauer'le orkestra şefi Beckenbauer'le birlikte e, oyun kurucu stoper Baresi. Onun yanında boşluk kollayan Del Piero ve de şurada Didier Drogba kurnaz kartıyla bir üst sıraya çıktığımızda yine çift kart var sevgili dostlarım. Çift bombacı Del Piero. <laughs> İhtiyacı olan varsa verebilirim. Onun yanında oyunun en baba santraforlarından denilen Andriy Shevchenko'muz var dostlar. Yukarıda oyunun belki de kimilerine göre en iyi santraforu, en bug'lı santraforu Karl-Heinz Rummenigge. Onun yanında hücumcu beklerin en iyilerinden Philipp Lahm.
Şöyle bir üst sıraya daha çıkacağız sevgili dostlarım. Carlos hücumcu bekimiz. Rivaldo'muz var sevgili dostlar. Rivaldo. Şöyle bakalım Rivaldo'ya. Yaratıcı oyun kurucu. Yeni Rivaldo değil. O boşluk kollayan kartıyla geldi. Onun yanında oyunun belki de kimilerine göre, bana göre de en iyi sağ beki Lilian Thuram. Geriye gelen forvet Ruud Gullit. Her yerde oynatıyorsunuz bu Gullit'i. Orta saha, sağ açık. Artık stoperini bile gördük. Şaşırmıyorum. Bir üst sıraya çıkıyoruz sevgili dostlar. Yine Rummenigge, bu sefer Bayern kartı. Onun yanında Platini'miz var. Bir üst sırada tam orta saha Vieira ve de bomba, bombacı Christian Vieri. Bu kartta yeni geldi biliyorsunuz oyuna. Şöyle aşağıya doğru geldiğim zaman bomba şutu görebilirsiniz. Bir üst sırada oyunun en yüksek K G'li stoperi değil. E, Cannavaro bundan daha yüksek. Yok edici Nesta. Onun yanında yeni kurnaz bombacı. Bu sefer de Del Piero yüz yedi kolektif güce kadar çıkıyor. Şöyle göstereyim. Bomba şut özelliğimiz bulunmakta. Üstte Puşkaş'la Adriano'yu gördük. Fırsatçı golcü ve kurnaz. Bir üst sırada oyunun e, bu da en iyi stoper, oyun kurucu stoperlerinden. Hız hızlanması bayağı iyi oluyor. Leonardo Bonucci. Onun yanında Baba Santrafor, e, yeni Ronaldo yüz yedi Ronaldo'muz da var. Bir üst sırayı zaten gördünüz. Cole Palmer yüz altı, Vinicius Junior'ımız var. Bir üst sırada bombacı Mbappe'miz var sevgili dostlar. Bunu da göstereyim. Şöyle bombaların hepsini birlikte görelim. Şöyle baktığınız zaman bomba şutumuz var. Ee, onun yanında yüz altı Cannavaro'muz var. Bir üst sıraya çıktığımızda yüz altı Buffon, yüz altı Cruyff. Bir üst sıraya çıktığımızda yüz yedi Cruyff, yüz yedi Cannavaro'yu gördük sevgili dostlar. Bir üst sıraya daha çektim. yüz yedi Rijkaard, yüz yedi Bale, Rijkaard, Rijkaard Orkestra şefi. Bir üst sıraya daha çıktığımızda yüz yedi Neymar, yüz yedi Suarez. Burada da güzel bir sürpriz var. Çift Suarez'imiz var. İhtiyacı olan varsa onu da verebilirim. Orkestra şefi yüz altı Rodri'miz de var. Bir üst sıraya daha çektik. Bellingham, Kurnaz Haaland. Bir üst sırada da yüz sekiz Pele, yüz sekiz Messi. Bu da Bellingham'ın yüz yedilik boşluk kollayan kartı. Dostlarım, bütün oyuncuları gördük. Şimdi sizlerle birlikte oyun planına gidelim ve de dünya kolektif güç rekorunu artık B L C Spor'la bakalım kırabilecek miyiz? Bayağıdır bekliyoruz bu dünya kolektif güç rekoru için ama şu an hesabımız oldu. E, ilk bir hesap aldık, üç bin iki yüz doksan dokuz oldu. O bizi tatmin etmedi. Biz de azdan az çoktan çok gider dedik. Battı balık yan gider dedik. İkinci hesabımızda sizler için dünya kolektif güç rekorunu şimdi hep birlikte kırmaya başlayalım. Önce kaleden başlayalım mı? Yoksa önce yedek? Yok, önce kalecimizi koyalım sevgili dostlar. Nerede Buffon'umuz? Buffon'umuz olması lazım. Buffon'u alalım abi. Dayı bize Buffon'u yolla.
Buffon'umuzu şöyle koy. Ulan bu Buffon değil ki. Öbür Buffon lazım bize. Ç. Şöyle yukarıya doğru gidelim. Nerede Buffon? Evet. Şöyle yüz altı Buffon'umuzla başladık. Stoper hattımız için önemli yapı taşlarından birisi olan Cannavaro yüz yedi koyduk dostlar. Yedekleri açtım yanlışlıkla. Onun yanına orkestra şefi Rijkaard. Ondan sonra tabii ki de bu dizilişle oynamayacağım. Yorumlara şey yazmayın. Bu takım çok iyi ama diziliş kötü. Bu sadece kolektif güç rekoru kırmak için yapılmış bir diziliş. Rodri'mizi alırız. Dayı Rodri'yi ver. Şuraya yüz altı Rodri'yi koyarız. Ee, sağ santraforu yüz altı Nesta'mız gelir. İlk on birimiz şekilleniyor. Birazcık da yedekleri atayım orta sahaya geçmeden önce. Şimdi yedeklere kim gelir bu kadroda sevgili dostlarım? Oynayacak oynayacak. Ee, Suarez'i alabiliriz. yüz yedi Suarez yedeklerde yanar. Ee, başka kimi alabiliriz? Bellingham da galiba bu kadroda yedek kalacak. Bellingham'ı da koyabiliriz. Ondan sonra santrafor hattımıza geçelim mi? Oraya geçmeden önce şöyle Cruyff'ümüz de bu takımımızda yedek kalabilir. Onları değiştiririz birazdan. Başka kim gelir? Haaland gelir. yüz altı sevgili dostlar. Ee, sağ kanada Bale'ımızı yapıştırırız şöyle. Sol kanada yüz yedi Neymar'ımız gelecek. Hemen Neymar'ımızı çekelim dostlar. Neymar gel oğlum. Nazlanma. Evet, santrafor hattımızda e, tabii ki de en yüksek K G'leri tercih edeceğim. Ronaldo. Suarez de yüz yedi ama olsun. Ronaldo'nun yanına yüz sekiz Pele. Ofansif orta sahalardan şöyle bir geçelim. yüz sekiz Messi'mizi alalım. Sağ ofansif orta sahamız yüz sekiz Messi. Sol ofansif orta sahamızı da Kurnaz yüz yedi Del Piero yapıyorum. Evet sevgili dostlar, ilk on birimizi tamamladık. üç bin kırk altı kolektif gücüne ulaştık. Ama Jort'u çekebiliriz dostlarım. Şöyle yedeklerimizi de bir tamamlayalım. Bakalım üç bin üç yüz dokuz şu anda dünya kolektif güç rekoru. Bakalım bizler kırabilecek miyiz? Şu anda üç bin yüz otuz üç kolektif gücündeyiz daha. Rudi Garcia ile deniyoruz dünya kolektif güç rekorunu. Mbappe'mizi alalım sevgili dostlar. O da yüz altı yanar. Şöyle bir alacak kimimiz var? Cole Palmer yüz altı olur, gel babiş. Evet, aşağıya doğru inelim. Platini gel dayı. Platinimizi çekelim. üç bin iki yüz otuz kolektif gücündeyiz. Şöyle şöyle geldik. Gullit'imiz yüz altı yanar.
Daha sonra şöyle, evet bakalım iki tane topçu kaldı. üç bin iki yüz elli altı kolektif güçteyiz sevgili dostlar. Puşkaş'ımızı, diğer takımda yüz altı olmuyordu, beni çıldırtıyordu biliyorsunuz. Puşkaş'ımızı da koyduk. üç bin iki yüz seksen üç. Bakalım dünya kolektif güç rekoru kırılacak mıdır, kırılmayacak mıdır? Bütün topçularımız şu anda yüz altı, yüz altı, yüz altı, yüz yedi. Şöyle şuradan yanlış bir oyuncu almazsak dostlarım dünya kolektif güç rekorunu kıracağız. Buradan kimi seçelim? Adriano'muz yüz altı olması lazım. Yanlış yere koyuyoruz. Şöyle aldığımız zaman dünya kolektif güç rekorunu kırmış olduk. B L C Spor ailesine beni desteklediğiniz için teşekkür ediyorum. Artık bizim de dünya kolektif güç rekoru takımımız oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Dostlar, videoma like atıp bana abone olmayı YouTube'dan ve de Instagram'dan B L C Spor küçük harflerle adresini takip etmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın ve de peace out dostlarım.